Merhaba arkadaşlar. Bir borsa hakkında küçük bir video çekmek istedim. Bazı arkadaşlar ricası üzerine. Şimdi şu son birkaç günde çok oynak bir piyasamız var. Yani bu birkaç günlük bir şey de değil aslında. Bunun olacağı belliydi zaten. Bir düzeltme, bir düzeltme dediler, durdular. Düzeltmeyi yapar gibi yaptılar. Az bir şey getirdiler. Tekrar gidiyor ayağa verdiler. Kucağımıza verdiler. Şimdi bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılama. Yatırım tavsiyesi değil. Sadece bilgi amaçlıdır. Ben bu hisseyi alın, bu hisse gidecek, bu hisseyi satın, bu hisse düşecek diye öyle bir şey asla demem, demedim, demem de. Şimdi örnek veriyorum. Ortada hiçbir şey yokken bir Merkez Bankası'nın <laughs> başkanının değişmesinden dolayı sanki kıyamet kopmuş. Ya ne oldu? Biz Suriye'ye operasyona girdik. Rusya ile S-400 davası, Amerika ile bilmem ne oldu. Rusya ile kriz yaşadık. Böyle bir şey oldu mu? Ben bu kadar hatırlamıyorum. Böyle bir şey olmadı. Sadece pandemide düştük biraz. O da normal, dünya borsaları düştü. O bir olağanüstü bir durum. Şimdi yeni yatırımcılarımız var. Yani küçük yatırımcılarımız, ben de dahil küçük yatırımcılarımız yani. 4-5 aydan beri neyi belli olmayan, tahtasını bilmediğimiz, bilmedikleri, bu neden gidiyor, ne yaptı, örnek veriyorum. Tekuru, tamam, kuru gıda ihracatında vergisi düştü, vergisi sıfırlandı veya düştü. Ondan dolayı gitti. Tamam gitti. Kaç liradan gitti? İlk hareketi 17 liranın üzerinde başladı. 1000 liraya, 1050 liraya kadar tahminime göre gitti. 1050 liraya kadar. 1050 liradan tekrar 700 ve 750 lira geldiğinde bu düşüş yaptı, 2000 liraya gidecek dedi ve küçük yatırımcılar aldı. İşte bu. Anlatmak istediğim bunu anlayan anladı. Sen 17 liradaki bir hisse fiyatını gidip 700 liradan alırsan ondan sonra dönüp ağlama. Bir Nibas, bir Retap. Retap 2 liradan 40 liraya, 50 liraya gitmiş, 30'a düşmüş, sen alıyorsun. 50 liraya gidecek diye. Bir bekle. Bekle yani bak, 500 tane hisse var. Onlara bak. Nibas, çimento. 2 liradan gitmiş 60 liraya, 70 liraya, sen gidip Nibas alıyorsun. Ondan sonra ağlıyorsun. Küfrediyorsun. Tahtacısına da, hükümetine de, siyasetine. Ya alma kardeşim. Kimse senin yerine seni bunu alacaksın diye silahı alnına dayayıp al dedi mi? Yok. Herkes kendi iradesiyle hissesini alır, kendi iradesiyle satar. Ha etkilenir mi bazı yerden? Etkilenir. İşte etkilenmeyeceksin. Hiçbir zaman kimseden etkilenmeyeceksin.
Bir hisse alıyorsan o hissenin önce defter değerine bakacaksın. Piyasa değerine bakacaksın. Yıllık karına bakacaksın. Hiç baktın mı? Yok. Ne yaptık? Aa, falan yerde, falan YouTube'da dinledim şu hisseyi, A hissesini söylüyorlar 50 olacakmış. B hissesini söylüyorlar 40 olacakmış. Hisse 2 lira. Ya nereden duydun? Öyle dediler. Ben de aldım. Kaç liradan aldın? 40 liradan aldım, 100 lira olacak demişler. Bir bakıyorsun bir sene önce, 6 ay önceki fiyatı 40 liraya aldığı hissenin fiyatı 1 lira. Ondan sonra 30 lira düşünce ağlıyor. Arkadaşlar yapmayın. Piyasa defter değerini 2 liranın ve 2 lira ve altında ise onu alın. İhracat yapan firmaların dövizlerinde döviz borcu yok, döviz rezervi varsa bunları takip edin. Ya hiçbir yeri takip et, ben nereden bulacağım diye kendinize sıkıntı etmeyin. Google'a yaz, orada çıkıyor zaten. Hiçbir şeye gerek yok. Bir firmanın defter değerini bir yerden bir programdan takip ediyorsun. Defter değeri DD diye geçer. DD. 2'nin altında ve 2,5'a kadar ise al. Ama şimdi bir firmanın değeri 2 lira, atıyorum 2 lira defter değeri, piyasa kaç lira, fiyatı olmuş 80 lira. Al. Defter değeri ucuz. Ama bir hissenin defter değeri 15 lira. Defter değeri 15 lira. Hisse 25 lira. Yaklaşma. Defter değerine mutlaka bakın. Yönetimine bakın. İhracatına bakın. Çünkü neden? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüye bilmem ne olur demişler. Bir hisse iki tane taban yapar, tesadüf alırsın, beş tane taban yapar satmazsın veya satarsın ki kazanırsın. Ama böyle durumda ne olur? Atıyorum İMBK 30 ve 50 hisselerinde, sağlam hisselerde eğer böyle durumda bir hisse %2-3 düşüyorsa senin hissen 4 tane taban gelir. 10, 10, 10, 10 eksi gelir. Ne oldu? Satış fırsatı da vermez sana. Satamazsın. Alıcı yok. Çok dikkat edin arkadaşlar. Bir hissenin mutlaka ihracatına bakın. Şu anda dolar yükseldi. 8 küsür. Belki 7.80 ile 8.5 arasında gidip gelebilir. Bir firmanın, örnek veriyorum Şişe. Bu 800 milyon civarında şu anda kasasında doları var. 800 milyon dolardan bahsediyorum. Al bunu. Senin ne işin var? Özellikle gözaltı pazarındaki hisselere yaklaşmayın diyorum.
Uzun vade al. Ben bugün atıyorum şişe yani yanlış anlamayın, al veya sat demiyorum. Şişeyi ben aldım. Atıyorum kaç lira? 8.70. Yataya geçti. 15 günden beri 8.79 arasında geziyor, gitmiyor. Öbür kağıt 9'da 25 oldu. Beni ilgilendirmez. Yarın bir sert düşüşte o 25 olan 5 liraya düşer ama şişem 9 lirada kalacak. Yatırım bu. Yani defter değerine bakıyoruz. FAVÖK'üne bakıyoruz. Yıllık karına bakıyoruz. Büyüme mi var? Küçülme mi var? 3 aylık kar sizi aldatmasın. Mutlaka yıllık karına bakıyoruz. 3 aylık karı %30 artmıştır. 6 aylık karı %40 artmıştır ama yıllık karı %5 düşmüştür. Bunlara bakıyoruz. Biz yıllık karını baz alıyoruz arkadaşlar. Eğer uzun vadeciysek bu dalgalanmalardan hiç etkilenmiyoruz. Hiç bakmıyoruz bile. Biz almışız zamanında veya şu anda alacağız. Bakıyoruz sağlam hisselerimize. Mesela örnek veriyorum. Yani yatırım tavsiyesi değil. İlla bu hisseyi alın demiyorum. Şişe alıyoruz, Arçelik alıyoruz, Vestel alıyoruz, Aselsan alıyoruz. Hepsinin defter değeri düşük ve hepsinin potansiyeli yüksek. Borsa yatsa da batsa da olaylar da olsa bu hisseler kapanmaz. Ama sen gidip de göz altındaki bir hisseyi alırsan bundan 3-5 ay önce 8-10 tane hisse kapandı zaten. Tahtası da kapandı gitti. Onun için oyun olarak görmeyin borsayı. Yatırım olarak görün. Sen bir dolar altın aldığında 3 gün sonra satayım diye onu takip ediyor musun? Ama bir hisse alıyorsun, hiç de elinden cep telefonu düşmüyor. Neden? Oyuncusun. Oyuncu olmayacaksın. Yatırımcı olacaksın. Şu andaki hisselerin fiyatları, yani sağlam hisselerdeki söylediğimlerin fiyatları, ben şuna çok inanıyorum ve garanti diye bir şey yok hiçbir şeyde. O ayrı ama şu andaki fiyattan en az %70 hatta %100-150 üzerine gidecek hisseler var. Tavsiyem bunlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka defter değerine bakıyoruz. 2-2,5'un altındaysa alıyoruz, yukarıdaysa dikkat ediyoruz. Çok zarardaysak da fazla alsat yapmıyoruz ve bekliyoruz. Görüşmek üzere.